Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gökcan'la beraber Ranch Simulator bölümünün ikinci bölümünü tekrardan çekiyoruz. Öbür video silindiği için. Orijinal videoyu yanlışlıkla sildik. Bugün önceki videoda Gökcan'la beraber kredi çektik. Krediyi ödeyemedik yani yayınlanmayan videoda. Hatta ne kadar kalmış? 458 lira. Bir taksidini yanlışlıkla ödemiştik.
Hayır oğlum. 4, 458 değil, o senin kalan borcun. <laughs> Oha!
<laughs>
O senin kalan borcun lan.
Tamam işte ben de kalan borcumuzu gösterdim.
Manyak.
Şimdi Gökcan mecbur birini indireceğiz mi diyorsun?
Evet, mecbur birisini diyeceğiz. Ama erkeği yapma.
Sakın erkeği indirme ama.
Dişin birisini öldür. Ben öldürmeyeceğim, sen öldüreceksin. Ama hamile olma, sakın öldürme.
Arkadaş. Oğlum ikisi de hamile.
Hayda.
Yo bu hamile değil, bu erkek.
O zaman
Ha, erkekmiş.
doğurmasını bekliyorsun o zaman.
<laughs> Oğlum batacağız lan doğurmalarını bekleyene kadar.
O zaman sat ters kes.
Bugünkü videonun konusu battık. Arkadaşlar.
Dişler hamile. Belki erkek, bir şey diyeceğim. Belki erkek doğuracak onlar.
Bu emzik işareti çıkıyor hamile demesi değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ikisi de hamile zaten. İkisine de gerekeni yapmış. <laughs> Gökçen.
Belki şey yapar bu. Erkek doğururlar.
Şimdi hani kurup dur öldürme lan geri zekalı.
Aa!
Oğlum haram lan. Neyse ben de bir kez sıkayım bari. Evet Gökçen daha kelime-i şehadet getirmeden öldürdü hayvanı.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Bak şimdi izle.
Oh maşallah. Dur Gökçen moralleri bozulur, kapat kapıları.
Gördün mü? <laughs> Evet doğru, kocalarını öldürdü nasıl olsa.
<laughs> Bir de kelime-i şehadet getirmeden tekte öldürdün onu. Yavaş gidersin. Bak yavaş git ben düşmeyeyim. Evet Gökçen bu şeyi satacağız değil mi?
Düş.
Neydi o?
Burger'e. Burger'e burger'e.
Heh, oraya. Buraya amcamın şarkısı gelsin.
Bünyamin hani bir
Bin yıldır bu toprakları ekeriz. Hasankeyf'in köprüsünden geçeriz.
görmedi, gördüm. Videoda gördüm ben de.
Ama fark etmedim. Buraya bırak şunları.
Bir dakika ben de bakacağım.
Ne kadar yapıyor? 560. Tamam kredi ödendi. Ama kredinin hepsini ödemeyeceğiz. 568 98 lira. Yani totalde 600 liramız var.
600 lira.
Şimdi gidip bir tane erkek alacağız galiba. Gel. Sen sür, sende pink oluyor. Şimdi nereye gidiyoruz ustam?
Gideceğiz, domuz alacağız, bir tane erkek domuz.
Bir de tavuk alalım ya.
Oradan da şeye gideceğiz.
Ne?
Tavuğa bence şimdilik gerek yok. Batıyorsun ama biraz şey yap, kar yap da ondan sonra tavuk al.
Evet.
Tavuk zevk işi.
Sıfırdan. Evet arkadaşlar sıfır sermaye ile çiftlik kuruyoruz. Bölüm 2. <laughs> Buraya neden geldik? Burada domuz mu satıyorlar?
Ha doğru lan, ben nereye gidiyorum?
<laughs> Hırdavatçıdan domuz almaya geldik.
<laughs>
Market daha nerede ya? Benzin var mı lan bu arada? Yine koşmayalım önceki bölümdeki gibi.
Dur bunun benzini fullleyek. Ondan sonra da gidelim. Benzin.
<laughs> Domuz eşek oldu.
<laughs>
<laughs> Domuz değil miydi oğlum bunlar?
Aa bir şey diyeceğim bak. Bak domuz arkadaşlar bak çok güzel bir espri yapacağım. Bunu videoya koy, tamam mı?
Tamam.
Domuzla eşek çiftleşirse ne olur?
Ne olur Gökçen.
Döşek.
Kafanın hücrelerine ben.
<laughs>
<laughs> Gel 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 gel, sana cenneti yaşatacağım. İki tane var içeride, gel gel. <laughs> Bak lan. Ha öldü sandım, aklım çıktı. Gel. Aa içeri girmiyor.
Kapıyı aç.
Lan domuz öldü.
Uyanın lan.
Gel bak, burada cenneti yaşayacaksın. Oğlum bunlar ölmüş gebermiş lan. Oğlum kalk hayvan herif.
Yem.
Kalk kalk öküz dana.
Uyusun uyusun bırak. Şu yemleri doldurak da.
Hemen fullleyelim yemleri. Yemler yüzde.
Bir şeye baksana. Bak şu, bak bak buraya bak buraya.
Oha. Adamın dünya şeyinde. Lan. Ha doğurma şey gitti sandım ya.
Bebek öyle ölür he. Karnındaki bebek ölür. Onu alalım gerizekalı.
Evet.
Çocuğu ölür.
Tamam, yemler fullendi. Şimdi her yere sıçmışlar ya.
Aç kapıyı bunu.
Bokları almazsak ne olur?
Bir şey olmaz.
Gel.
Gene domuza bas. Şu eti de satak. Şu eti al. Eti satıp şey yapalım.
Gidelim şimdi hayvan mayvan vuralım.
Biraz hayvan.
Şimdi Gökçen ne yapacağız? Güzel bir soru.
Hayvan keseceğiz.
He?
İlk önce bankaya gideceğiz. İlk önce bankaya gideceğiz. Şu kapıyı kapat.
Oğlum neden kredi ödüyorsun?
<laughs>
Zaten her gün kesiyorlar.
Dur oğlum az ödeyek. Dur ben ödeyeceğim. Belki beni yakışıklı. Böyle ödeme be. Yeterli para yok diyor. 458 dolar alması lazım. Burada hepsini ödüyormuşuz he.
Sanki taksit taksit ne diyorsun oğlum? Gazla.
Ah be.
Bak çiftliği. Ha, arkada ayı var lan, ne o?
Bir
Geçen arkadaşlar biz önceki çekilmeyen bölümde <laughs> Gökçen'le beraber balığa gittik. Gökçen oradaki evlere gidelim. Bak oradaki hayvanları öldürüp bir şeyler yapabiliyoruz. Oraya git. Balıkçıya sür. Şu farları da kapat ama.
benzin alak da.
Farları kapat.
Benzin.
Ahmet. Şimdi şeye gidiyoruz. O sen dedim ya karşıda çiftlik evleri var diye, oraya gidelim.
Bin yıldır bu toprakları ekeriz, Hasankeyf'in köprüsünden geçeriz. Dicle Fırat suyu serin içeriz. Vurulan yoldaşım sur içindeydi. Vurulan kardeşim sur içindeydi. Vurulunca ölmem devrim yok.
Evet. Ah ah ah. Ne he?
Ne diyor Gökçen, kendi kendine deliriyor.
Bak bak, dışarıda biri oturuyor.
Aa, adam var.
Dışarıda biri oturuyor. Gel gidip sohbet edelim. Oo, selamünaleyküm. Aa, bas konuş diyor. Yapı söküyorum. Aa, bunun şeylerini yapabiliyorsun.
Ha işe para alabiliriz.
Kadimlerin hazinesi. Aa bak, hazine alıyorsun. Kuzeyden gelen savaşçıların bir zamanlar buradaki dağlık bölgelerde seyahat ettiğini biliyorum. Bu savaşçıların 3 gizli hazineyi bulabilirse seni cömertçe ödüllendiririm diyor. Kabul et Gökçen, gel. Hazine bulmaya gidiyoruz.
Kabul ettim zaten.
Tamam, benzinliğe gidiyoruz.
Evet.
Gazla gazla.
İyi.
Öbür görevi de al senin benzinlik görevini.
200 aldım ya oğlum onu.
Bir daha alamıyor mu?
Hayır.
Bu görevlerin şeyi kadeh şu an benzinliğin orada bir yerdeymiş. Kadehi alacağız. Sonra öbüründe videoyu izlerim, oradan bakarım bir daha. Zaten benzinliğin oraya gidince harita açılıyor. Kadehin olduğu yer.
Ben de kolamı yudumlayayım.
Buraya hızlı bir Nasır amcamın şarkısıyla bir hızlandırma geliyor arkadaşlar. Bak şu an burada yavaşça yukarıya doğru git. Bak dümdüz çık. Öbür türlü bak.
Ha açıldı.
Açıldı değil mi?
643 metre diyor.
Lan o adamın yeri. Dino orası değil. Adamın evi o. Adamın olduğu yer. Böyle taşların arkasında böyle Gökçen bak burada taşlıkların arkasında hediye sandık varmış. Onu bul. Burada bir yerde taşların arkasında. Aha burada buldum buldum buldum. Gel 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 gel. Gökçen gel. Bunu sen al, bunu sen al. Gel sen al.
Nerede?
Beni görmüyor mu oğlum haritada?
Neredesin? Bakıyorum.
Ha bak gördüm seni, arkandayım arkanda. Gel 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 gel.
Hani? Pink var, gelemiyorum.
Bak burada kadeh var.
Ha buldum. Gördüm. Bak.
Ana tıklayınca geliyormuş. Aa bırakabiliyoruz bak. Al onu arabanın arkasına koy. Gökçen'le kupayı bulduk. Fener'in olmayan kupası. <laughs> Bak sana tarif ediyorum. Bak haritanı aç.
Açtım.
Bak Hunter diye bir şey yazıyor mu sende? Diyeceğim ha, silahçının olduğu yer. Silahçı var ya.
Avcı.
Ha, avcı avcı. Sen silahçının oraya doğru git.
Tamam.
Benim ses geliyor mu?
Karar ver, avcı mı yoksa balıkçı mı?
Avcı avcı. Bak avcının orada böyle balık işaretli bir yer var. Balıkçı değil bak. Balığa benzer böyle yeşil koyu bir dağ gibi bir işaret var orada. Yani böyle kuyruğu var böyle. Sana ben resim atayım, ona bak.
Göremiyorum. Tamam oraya şeye süreyim.
Tamam şöyle buldum.
Avcıya süreyim, oradan sonra sen sürersin.
Tamam.
Girdiysen söyleyeyim mi kodu?
Ben attım ona mesaj.
Yok şu an
Resim sana mesaj attım kodumu.
ben bu kardeşim bilgisayarına geçtim ya. Mesela bu ben bir şey yüklediğim zaman bunun masa üstüne falan da geliyor ya.
<laughs>
Gökçen sana tarif edeyim sürsen.
Nasıl yapacağız?
Şu an neyse tamam.
Sen sür.
Evet arkadaşlar şu an avcının oraya geldiniz.
Ben
Bakın şu an işaretlediğim yer şeyin olduğu yer. Burada kadeh şu an. Bakın yaklaştırayım. Ayda neyse bak şurada.
Bakın şu an ay kadeh diyorum.
Kadehi aldık oğlum.
Hançer orada. Yani video izlediğim kadarıyla. Şu an arabayla ilk önce oraya gitmemiz lazım. Bunları yapınca adam güzel para veriyormuş yani. <laughs> Söyleyeyim.
En azından kredi öderiz arkadaşlar.
<laughs> Ona da kredi ödeyeceğiz zaten.
Kredi öderiz, bir tane daha kredi öderiz, bir tane daha domuz alırız değil mi?
Hayır. İşte Gökçen sus. O müzik geliyor. Arkadaşlar buradan yukarıya çıkmanız lazım ama. Siz bu arabayla gelmeyin.
GTA 5'te
Tavsiye. Range alın. Range vardı bir tane. Range'in şey kasası, arazi kasası da ananı su kasası ama
şu arabayı bana salsana. Şu arabayı bana yok, güvenmiyor.
<laughs> hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Ama bak Allah.
O maviye mi gidiyorsun sen?
<laughs> Araba kaldı ya. Şu an buradan dümdüz çıkacağız. Ha bak yola çıktık. Ha, buradan dümdüz gidiyoruz. İnşallah yolda direkt buluruz. Gökçen yola iyi bak, kupa gibi bir şey. Aa bak orada bir şey var lan. O ne? Ha ağaç.
Nesim Allah'tan sen bu arabada değilsin şu an. Bu arabada olsan benimle bir sürü küfür etmişsin ha.
<laughs> Nesim önceki videonun sonunu hatırlıyor musun?
Sandık aşağıda. Sandık aşağıda.
<laughs> Nerede gördün mü?
Alo.
Burada.
Buldun mu lan?
Bak burada.
Ben Steam'e giriş yapmaya çalışacağım şu an.
Evet buldum.
Sesim geliyor mu?
Lan neredesin? Bir dakika Nesim.
Mikfer.
Ha bak. Dur videoyu başlatayım öyle al. Arkadaşlar şu an Gökçen herkesten önce davrandı.
Aldım.
Hançeri buldun değil mi?
Mikfer'i buldum. Ne hançeri lan?
Aa burada mikro. Ananı avradın bu ne lan? Kılıcı alabiliyor muyuz? Tamam. Ama buraya gelip yapmanız gereken bir şey varmış. Bunu yapmadan buradan geçmeyin arkadaşlar, yoksa lanet bulaşıyormuş değil mi Gökçen?
Ya.
Bak buna gelip tam şuraya sıkıyorsunuz.
Aha.
Tamam. Bir şey olmaz artık. Bir de bak gel bak.
Bir dakika, nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun?
Şurada senin de sıkman lazım.
Ben de sıkayım.
Bak şu ağzına sıçayım. Bak gel gel gel.
Şuraya mı?
Bak şunun sağ gözüne sıkman lazım. Sağ göz boşluğuna. Yani gerizekalı benim götüme ne? Gökçen atla. Şimdi öbürüne bakmaya gidiyoruz. Ona da bakayım, yayını başlatacağım. Arkadaşlar şu an balıkçının oraya gidiyoruz. Bakın zaten şu anda siz görüyorsunuz. Bakın şurada öbürü ne diyorlar onu? Hançer şurada. Ama oraya da daha çıkış videosu var. Oraya gidelim, ben videoya bakarak size göstereceğim hızlıca. Ben bunu shorts videosu olarak kısa kısa hızlı hızlı anlatacağım size zaten. Ama siz videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Nesim'i de öpmeyi unutmayın. Lütfen.
Arkadaşlar bu yolu takip ettiğiniz gibi bizim kanallarımızı takip etmeyi unutmayın.
Oo, ay le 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 le. Hadi çık gülüm. Hadi çık, hadi çık.
<laughs>
Arkadaşlar sarı küçük bir ağaç bulmamız lazım. Siz bulun. Ben de arıyorum. Araba güzel uçuyor. Yukarıda değil bak.
Yukarıda bir tane ağaç var ama
Küçük küçük bak böyle. Ha buldum buldum, gel gel gel, buldum buldum.
Gel burada bak. Buraya geliyorsunuz. Lan hançeri buluyormuşuz lan, hançer şurada. Bak şurada bir yerde.
Hani
Aha burada. Hançeri buldum. Aa! Bıçaklarım ana düştü. Sen al. Kayıyor Gökçen, tut. Onu daha yeni bulduk.
lan,
Lan doğru. <laughs> Gökçen kayıyor.
lan gidiyor.
Ananı orada gidiyor. <laughs> Lan dur.
Aldım.
Ekran açacak var mı ya bana?
Gökçen sen açsana, ben de kayıtta ya.
Açıyorum.
Ekran muhabbeti var mı?
Açıyor.
Vallahi
Tamam Gökçen açıyor açıyor.
Var var, açıyorum.
Tamam onu da bagaja at.
adamsınız adam. Ya adamsınız abi.
Nesim gir bana. Şey gir benim şey görün. <laughs>
Tamam biz şu an her şeyi bulduk. Bunları gidip yaşlı buna vereceğiz. Oo.
Nesim düşsene. Nesim düşsene, bir taksiye girip seni öpüyor. <laughs>
Konuş.
Kötü bir şey yok yani.
Kendi savaş aletlerini gizlice bulduk.
Ay.
2500 dolar veriyormuş arkadaşlar. Gökçen köşeye döndük, atla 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 atla.
Evet.
Ben süreceğim, ben.
Diyorum ya baş domuca baş para. Baş domuca baş.
Gökçen gel yapı sökelim. Gel gel bunu da yapıp böyle gidelim.
Yani
Gel gel şu ahırı yok edeceğiz, gidelim. Şimdi gidip paramızı istiyoruz. Gökçen git paramı geri verdi.
ahırı yıktım.
400 dolar da buradan ver.
400 dolar daha verdi.
Başka görev yok mu? Dayı gel elini ayağını öpeyim dayı.
Hayda, bir şey yapacağız.
Ya neden aldın?
Kanka dayıyı gasp edin kanka o kadar para.
<laughs> Gökçen.
Değil mi?
Hayır, Allah korusun.
Ahşap kasalar.
Ha, kredi ödendi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Hadi.
Domuzları çoğalttık. Yani çoğalttık derken satın aldık, çoğalttık. Yani gidip de çakmadık.
Tamam.
<laughs> Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız Gökçen'e de bana da abone olmayı unutmayın. Bak ilk önce senin adını söyledim. Kıymetimi bil.
Adamsın.
Gökçen'le bana abone olup Nesim'in yanaklarınızdan öpmeniz yeterli. Videoda güzel like atın.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Ben de bir şey ekleyeyim. Benim sözüm olsun. Bu videoya 150 like gelirse Mehmet'e çekiliş yaparım bu arada ben. Tutarım bağlarım. Çekiliş yapar 150 kişi arasından kazanana Mehmet'e veririz.
<laughs>
<laughs> Kalbinden vurdum valla.
Arkadaşlar her video bitti dediğimde video telif geliyor. Video bitmiştir.